Merhabalar, bugün sizlere şöyle mis gibi portakal kokulu bir revani tarifim var. Öncelikli olarak şerbetimi şöyle ocağa koydum. Kaynamaya bıraktım. Ben de o sırada revaninin kekini hazırlamaya geçiyorum. İlk önce şöyle yumurtalarla şekeri çırpma kabımın içerisine alıyorum. Ve böyle ikisi beyaz bir köpük kıvamına gelene kadar güzelce çırpıyorum. Kaynamaya başlayan şerbetin içerisine şöyle üç dört damla kadar limon sıkıyorum ve on dakika kaynatıp alacağım ocaktan. Yumurtayla şekeri şöyle bembeyaz köpük olana kadar güzelce çırptım. Şimdi içerisine portakal rendelerini ekliyorum. Güzel bir aroma ve koku veriyor. Daha sonra kabartma tozu ve vanilyayı ekliyorum. Şöyle sıvı yağ, sırayla bütün malzemelerimi ilave ediyorum. İrmiğimi de ekliyorum. <laughs> Ekliyorum. <laughs> Bazen unutuyorum videoda olduğumu. Daha sonra son olarak sütü de ekleyip güzelce hepsini çırpıyorum. Hazırlamış olduğum karışımımı şöyle margarinle yağladım borcamı. Onun içerisine boşaltıyorum. Şöyle havası çıkması için birkaç kez tezgahın üstüne vuruyorum. Revanimi şöyle önceden ısıtmış olduğum yüz yetmiş derecelik fırında otuz otuz beş dakika kadar pişmeye bırakıyorum. O sırada şöyle şerbetim de kaynadı güzelce. Onu da kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Tatlım şöyle fırından çıktı. Çok güzel, nar gibi de kızardı. Ben şöyle hemen hiç bekletmeden üzerinden soğuyan şerbetini döküyorum. Yavaş yavaş. Şerbetini tamamen döktükten sonra yaklaşık üç saat kadar dinlenmeye bıraksak yeterli olacaktır. Tarifini ana sayfaya bırakıyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.